Açık.
Ya benim aşığın gene oradan havasın diye ben bıraktım.
Evet.
Veriyordu de var öyle.
Tamam o zaman sorun yok. Şimdi biz sezonu kapattık emmi.
Nereden geldin emmi?
Şimdi sıfır borcundan.
Şu biraz şey vardı ya. Üstü ablan dize şey yapmış. Ona bir sakız aradım biraz.
He, çam sakızı.
Yondu mu da biraz da kabuğunu aldım yakmak için dedim.
Allah'ım şifa versin inşallah emmi.
Geçmiş olsun emmi.
Bu yaşta kovboy görüyorsun emmim değil mi? Ata sivil biri hem de maşallah.
<laughs> Kim orada üzüm kesen kim?
Allah'a sen. Nuh Nuh.
No mu?
Ha Emin ablaydı da Emin abla şurada yorgan yapıyor da parayla alıyor Nuh oradan.
Ha. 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 Ya benim gözüm görmüyor, bilemiyorum ya gayrı.
Gözlük takmıyor, kullanmıyor mu?
Ya kullanıyorum ama devamlı kullanamıyorum ki gözlüğü işte çalışıyorum, şey yapıyorum, düşüyorum, kırıyorum, boya, gözlük alıyorum hiç.
Onu ancak evde kullanın değil mi?
He, ancak da kullanıyorum.
Doğru.
Ohurken bohurken.
He. İki tane, biri uzarak, biri yakın gözüme okuma için. Anca öyle şey yapıyorum.
Bunu internete atar şimdi bizim Ali emmi. Dünyadan izlerler abi. <laughs> Sen konuşmaların da gitti ha.
Oldu emmi.
Hadi Allah'a emanet.
Oldu, teşekkür ederim.
Allah işin.
Hayırlı günler olsun.
Rica ederim.
Allah'ım hayırlı eylesin evinizi de.
Amin.
Evet.